Kapasitelerini daha önce belirledik. Yani laptop'tan çıkardığımız pilleri direkt kullanmıyoruz arkadaşlar. Pillerimizin kapasitesini ölçüyoruz. Pil kapasitesi nasıl ölçülür diyorsanız hemen şu üstteki linke tıklayıp lityum pillerin kapasitesi nasıl ölçülür videosunda da bilgi sahibi olabilirsiniz. Gördüğünüz gibi pillerimin amperleri birbirine yaklaşık. Arada bir uçurum olmaması gerekiyor. iki pil fark eder mi? üç pil mi? Fark etmez. Pil ne kadar çok olursa kullanacağımız düzeneğin şarjı daha fazla gider. Benim kutumun içerisine en fazla üç pil sığacağı için. Peki pillerimizin bağlantısı nasıl yapacağız? Ben bugün pillerimi puntalayacağım. Puntalamak için de bakın şu kısımların tamamı eksi, bu kısımların tamamı artı. Yani ben pillerimi birbirine paralel bağlayacağım. Paralel bağlayıp amperimi yükselteceğim. Bakın şurada bat artı bat eksi yazan kısma pilimin artı ve eksilerinin bağlantısını yapacağım. Şuradaki ister in eksi in artı yazan yerden voltajınızı verirsiniz. Ama pratik olması açısından micro U S B ile bunu beslemek çok kolay olacak. Peki çıkış voltajımızı nereden alacağız? Bakın şurada out artı out eksi var. Bu kısımdan da çıkış voltajımızı alacağız. Ve şu üzerindeki minik pot yardımıyla da çıkış voltajımızı ayarlayabileceğiz.
Beyaz kablomu eksi kutbuma bağlıyorum. Kırmızı kablomu da artı kutbuma bağlıyorum. Kabloları kısa devre ettirmemeye dikkat edin. Pilin eksi kutbunu yani beyaz kablomu buradaki bat eksi kısmına lehimliyorum. Pilin artı kutbu yani kırmızı kablomu da bat artı kısmına lehimliyorum. Bağlantımın son hali bu şekilde. Bakın şurada out artı ve out eksi kısımları var. Şimdi pilden gelen voltajımı, bu çıkış voltajını on iki volta ayıracağım. Çünkü benim şerit ledim on iki volta çalışacak. Bunun için multimetremden gelen probları buradaki out artı ve out eksi kısmına dokunduruyorum. Şu an pilden gelen voltajı direkt multimetremde ekranda üç nokta seksen sekiz volt civarında görebiliyorum. Ben şuradaki pot yardımıyla voltajımı on iki volta çıkaracağım. Saat yönünün ters yönde çeviriyorum. Şimdi cihazın kaç volt verdiğini de buradan gösterelim. Bakın yirmi sekiz volta kadar çıkabiliyor. Ama bizim ihtiyacımız olan on iki volta, bunu düşürüyorum. Evet, on iki volta çıkış voltajımı ayarladım. Elimdeki devre maksimum iki ampere kadar çıkış verebiliyor. Bizim kullanacağımız şerit led iki amperden daha fazla çekmeyeceği için bizim için sıkıntı yok. Out artı out eksimize de şu şekilde çıkışımızı verdik. Pillerimizi şarj etmek için elimizdeki klasik telefon şarj aleti micro U S B'sini buraya takıyoruz. Bakın şu an hemen şurada kırmızı ışık yandı. Kırmızı ışık şarjın devam ettiğini gösteriyor. Kırmızı ışığın hemen altında da bir ışık yanıyor. Yeşil. Şarj tamamen bittiğinde de o kırmızı ışık yeşile dönüyor. Yapmış olduğum kırmızı kablonun çıkışını şu anahtara lehimleyeceğim. Anahtarın diğer bacağından da tekrar bir kırmızı kabloyla çıkış alacağım. Yani şu son iki giden kablodan kırmızı olan benim artım, şu beyaz kablomda benim eksim.
Kırmızı kabloyu ledin artı kutbuna bağlıyorum. Beyaz da benim eksimdi. Onu da ledin eksisine lehimliyorum. Masasında çok daha fazla ışığa duyan arkadaşlar varsa yan tarafına bir kablo kanalı daha koyabilir. Şimdi ışığımızı tamamen kapatalım. Birazcık da sevdiğim yanı ışığı belli bir yere odaklıyor olması. Bakın hemen şurada üçgen gibi bir yapı var. Kapağını atmadım arkadaşlar. Bakın kapağını da üstten geçiriyorum. Yani gece lambası olarak da kullanılabilir. Işık miktarı gayet azaldı. Masaya koymak için de şu şekilde kaldırırsanız artık size bir masa lambası olur. Şarj etmek için de klasik micro U S B'mizi şuradan takıyoruz. Şarjı tamamen otomatik keseceği için başında durup beklememize gerek yok. Şarj bittiğinde devre kendini otomatik kapatacak ve pillerimiz koruma altında olacak. Arkadaşlar umarım faydalı video olmuştur. Kanalımda bu ve buna benzer birçok hobi, elektrik, elektronik videosu var. Kanalımı ziyaret edip o videolara da buradan ulaşabilirsiniz. Bugünlük de benden bu kadar. Bir sonraki videoda görüşünceye dek şimdilik hoşça kalın.